Ne oldu? Islandık mı biraz? Olsun. Bir şey olmaz. Çok hızlı geçtim ben. Bu kadar mı? Aa. Bitti mi şimdi? Allah Allah. Ya. Çıkar çıkar bebeğim. Al gördün güzeli. Biraz ağaç altında duralım ama burası daha iyi. Burada yok. Yağın olamaz. Şurada otur işte. Hadi bakalım. Ben de şurada oturayım.